Karanfil Sokağı. Tekmil ufuklar kışladı. Dört yön, on altı rüzgar ve yedi iklim, beş kıta kar altındadır. Kavuşmak ilmindeyiz bütün fasıllar. Ray, asfalt, şose, makadam. Benim sarp yolum, patikam, Toros, antitoros ve Asi Fırat. Tütün, pamuk, buğday ovaları, çeltikler. Vatanım boylu boyunca kar altındadır. Dövüşenler de var bu havalarda. El ayak buz kesmiş, yürek cehennem. Ümit öfkeli ve mahzun, ümit sapına kadar namuslu, dağlara çekilmiş, kar altındadır. Şarkılar bilirim, çığ tutmuş, resimler, heykeller, destanlar, usta ellerin yapısı, kolsuz, yarı çıplak Venüs, Trans Nonan sokağı, Garcia Lorca'nın mezarı ve göz bebekleri Pierre Curie'nin kar altındadır. Duvarları katı sabır taşından, kar altındadır varoşlar. Hasretin nazlıdır Ankara, dumanlı havayı kurt sevsin. Asfalttan yürüsün Aralık, sevmem netameli aydır. Bir başka ama bilemem, bir kaçıncı bahara kalmıştır vuslat. Kalbim bu zulümlü sevda kar altındadır. Gece kondularda hava bulanık, puslu, Altındağ gökleri kümülüslü, ekmeğe, aşka ve ömre küfeleriyle hükmeden, ciğerleri küçük, elleri büyük, nefesleri yetmez avuçlarına, İlk okul çağında hepsi kenar çocukları kar altındadır. Hatip çayın öte yüzü ılıman, bulvarlar çakır keyif Yenişehir'de. Karanfil sokağında gün açmış, hikmetinden sual olunmaz değil. Mucip sebebin bilirim ve kafi delil ortada.
Karanfil sokağında bir camlı bahçe, camlı bahçe içre bir çini saksı, bir dal süzülür mavide, al al bir yangın şarkısı. Bakmayın saksıda boy verdiğine, kökü altın dağda, ince sudadır.